Anneciğim, biz çıkıyoruz.
Ah, çok da geç kalmayın, bakarsın Mehmetler gelir.
Hiç sanmam. Birkaç gün baş başa kalırlar artık onlar.
Hadi anne, babam bekliyor.
Senin de amma kıymetli baban varmış, 2 dakika konuşturmadın yani.
Babama kötü bir şey deme anneanne.
Aa,
Kızım anneannen iyi bir şey dedi. Aa, çok ayıp. Hadi anneciğim, akşama görüşürüz.
görüşürüz kızım.
Şeref teyze. Bu kuryeyle geldi, sizeymiş.
Sağ ol çocuğum.
Şeref Hanım, bir de birkaç saatliğine izin verebilir misiniz? Hastaneye gideceğiz de.
Hayır olmaz, bugün evde iş çok.
Ama Şeref Hanım...
Şu işi bir programa bağlayamadınız Rukiye. Son anda izin istenir mi? Hepimiz çocuk doğurduk. Hastaneyi ikinci kapı yaptın sen ama. Bugün hiçbir yere gidemezsin o kadar.
Peki.
Sanki çocuğu bana doğuruyorsunuz. İşini ihmal edeceksen olmaz ki canım. Tövbe tövbe.
Sen buraya gelmeyi daha önce mi planladın?
Neden sordun?
Anahtarların yedeğini bile yaptırmışsın Mehmet.
Hayır. Sadece her kapının anahtarı aynı. Hadi kahvaltı edelim birlikte.
Sen ye, ben aç değilim.
Yapma Gümüş ya. Türk filmlerine döndük. Kocanım ben senin, öyle zorla kaçırıyormuşum gibi yapma.
Yapmayayım mı? Zorla kaçırmadın mı sanki? Ben burada senin yanında durmak istemiyorum.
Peki. Sen bilirsin.
Hadi ama Rukiye, iyice trafiğe kalıyoruz.
Gitmiyoruz Orhan.
Neden Rukiş, ne oldu?
Şeref Hanım izin vermedi.
Neden?
Nedeni yok işte, izin vermedi.
Cihan Bey, biletler için teşekkür ederim.
Emrivakim için çok kızmamışsınızdır umarım.
Yok, özür yazınız sizi kurtardı.
Konsere gelecek misiniz peki?
Maalesef. Yanlış anlamayın ama sizinle öyle ikimiz hoş karşılanmaz.
Ben de böyle düşüneceğinizi tahmin ettiğimden birkaç arkadaşımı da davet ettim. Hem sizin de tanıyınca çok seveceğiniz insanlardır. Lütfen bu sefer beni kırmayın. Hem belki birini daha getirmek istersiniz diye iki bilet gönderdim.
Gördüm, çok naziksiniz.
O zaman yarın akşam görüşüyoruz diyebilir miyim?
Ah, gerçekten ben de gelmeyi isterdim. Çok önemli bir resital. Ama pek sanmıyorum maalesef.
Yine de ben bir umutla bekleyeceğim hanımefendi.
Tekrar teşekkürler size. İyi günler.
Şeref Hanım, izin vermemişsiniz ama bugün Rukiye'nin hastaneye gitmesi şart. Bebeğimizin hasta olma ihtimali var Şeref Hanım. Rukiye'ye amniyo bir şey yapılacak belki. İsterseniz bizi kovun. Ama biz şimdi hastaneye gidiyoruz Şeref Hanım. Tamam, sizin işleriniz de önemli olabilir. Ama burada benim çocuğumla karımın sağlığı söz konusu Şeref Hanım, anlıyor musunuz?
Şeref Hanım?
Çabuk üzerine bir şeyler giy, hastaneye gidiyoruz.
Ama Şeref Hanım.
Bak, hala Şeref Hanım diyor. Kızım giyinsene sen. <sighs> Madem bu kadar ciddi bir durum var, ne diye söylemiyorsunuz çocuğum? Ben de ikide bir çocuğu görmek için ultrasona giriyorsunuz sanmıştım. Hadi geç kalıyoruz hadi.
Siz hiç zahmet etmeseydiniz oraya kadar Şeref Hanım.
Evet Şeref teyze. Siz de yormayalım şimdi.
Olmaz. İçim rahat etmez benim. Hazırsanız çıkalım. Hadi.
Tamam.
Hadi.